Arkadaşlar bugün size burada Epinal Fransa'da bulunan şu anda gördüğünüz gibi mükemmel bir yeri göstereceğim kısa olarak. Şöyle burası Epinal'da bir park. Gölü de var, şöyle güzel bir şekilde gemiyle girebiliyorsun. Böyle. Burada böyle tur da yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu gemi Nancy'den geliyor. Yani bu bayağı Nancy'ye kadar giden bir artık göl mü ne derseniz. Göl değil de nehir desek daha doğru olur. Nehir bu. Bayağı büyük. Böyle aşağı doğru uzunlamasına gidiyor. Şu manzaraya bakar mısınız? Böyle buranın adı böyle Base Natur'O. Ayrıca burada güzel. Oraya gittik mi göstereceğim. Oraya doğru yürüyoruz. Spor yapabileceğiniz yer. Direkt nehrin kenarında. Kuşların sesi altında. Güzel bir yer. Bir de nehir kenarında böyle güzelce spor yapıp koştuğunuzu bir düşünün. Böyle bir köprü yaptılar. Karşıya geçebilmeniz için karşıya geçip oradan da biraz şeyler gösterip videoyu bitireceğim. Böyle güzel bir şekilde karşıya geçebiliyorsunuz.
Là-bas, ça va à la gare.
Hem sol tarafımızda göl var, hem de köprüden sonra sağ tarafımızda da bir göl var. Burada tam olarak yazıyor. Hoş geldiniz diyor Epinal'a. Böyle bisiklet de sürüyorlar. Evet, belki bu amca 100 yaş, yok 100 değildir de 80 yaşında ama koşuyorlar. Amca bakınız spor yerine gelmiş. Biliyor musunuz? Böyle bir yer. Evet, abone olmayı da unutmayın. Göstermek istedim.